Geometri problemleri serisi ikinci soruyla devam ediyoruz. A B C eşkenar üçgen. B'den bir yirmi derecelik bir açı alınmış. Kestiği noktaya K, uzantısına da E diyelim. Öyle ki bu K E uzunluğu A B'ye eşit olsun. Bu durumda A'yı E'ye birleştirdiğimizde A E K açısı kaç derecedir diye soruyor. Evet, bu soruyu çözelim. Şimdi aslında A B C'nin eşkenar olmasını sadece ve sadece bu açının altmış derece olduğunu kullanacağız. Aslında A B E üçgeninde bu açı altmış, bu açı yirmi. Bunu A B kadar uzattığımızda bu açı kaç derecedir diye soruyor aslında. Peki ilk yapacağımız şey şu olsun. Oraya ben E demişim ama artık iki tane E olmuş. Siz onu F diye düşünün. Bir daha düzenlemeyin. Şimdi burada ikizkenar üçgen olacak şekilde, ya da daha doğrusu ikizkenar demeyelim de şu açı yirmi derece olacak şekilde bir A E çizelim. Kendimiz yirmi derecelik bir açı aldık. Daha sonra ikizkenar olduğunu göreceğiz onun. Şimdi biz bu açının da altmış derece olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla artık buraya seksen derece kaldı. altmış yirmi daha dış açı seksen. Şimdi seksen, yirmi, yüz demek ki buradan aldığımız A E diye aldığımız yerde seksen oldu. Artık onu buraya F deseydim iyi olacaktı. İki tane E kullanmışım. O kadar önemli değil. Ee, şimdi buraları seksen seksen geldi. Yani şurası ikizkenar üçgen oldu. Şimdi şu iki oku bir silsek mi? Önce bir. Evet. Onları bir kaldıralım. Şu K E'ye uzunluğuna A diyelim. Şuraya da B diyelim. Şimdi seksen seksen olduğu için aslında B E uzunluğu A B uzunluğuna eşit. Yani A artı B. E, şimdi K E'nin A B'ye eşit olduğunu kullanalım. A B A artı B'ydi. Yani K E A artı B. Buraya A dediğim için demek ki geriye kalan uzunluk B olacaktır. Bunlara da X X diyelim. Artık dikkat edin. Bu açı seksen, iç açı yüz. Bu seksen, iç açı yüz. X var, B var, yüz derece. X var, B var, yüz derece. Yani A B K üçgeni ile A E F desek buraya, bu üçgen birbirinin aynısı oldu. Artık soru bitti değil mi? Burası x'in karşısı yirmi olduğuna göre x'in karşısı yirmi derece olacak. Bunu genelleştirebilir miyiz acaba diye bir düşünün. Yani A B K üçgeninde şu açılar verilse, ve şu uzunluk kadar ben bunu uzatsam, acaba şu ikizkenar olacak şekilde, yani şu iki üçgen eş olacak şekilde bu açı ölçülerini nasıl ayarlamalıyım? Bunu düşündüğünüzde, yani bunların illa altmış yirmi olması gerekmiyor. Başka açılar da olur. Ama siz kendiniz buradan bu üçgenler eş olacak şekilde acaba ben bu açıları nasıl seçmeliyim ki şu ikisi birbirine eş olsun? Bunu düşünebilirsiniz. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Hoşça kalın.